Herkese selam. Şubat ayına giriyoruz. Ocak ayı bitti. Acaba yapay zeka Şubat ayı için hangi hisseleri öneriyor? Bu videoda tek tek bu hisseleri göreceksiniz arkadaşlar. Yapay zekanın Şubat ayında seçtiği hisseleri, sektörel olarak hangi sektörlerde hisseler seçmiş? Bir defa G Y O'ları seçmiş arkadaşlar. Teknoloji hissesi var, enerji hissesi var. Ee, onun dışında bir tane holding var arkadaşlar. Ee, çimento hissesi var. Bu sektöre ait hisseleri seçmiş yapay zeka. Şubat ayı için acaba hangisini öneriyor? Bunları tek tek anlatacağım. Bunlara geçmeden önce Borsacı Dede'den bahsetmek istiyorum. Ee, Borsacı Dede'nin telefonu şu anda kapalı. Kendi şahsi telefonuna ulaşamıyorum. Ben işin açıkçası aileyi çok fazla rahatsız da etmek istemiyorum. Ee, oğluyla yaptığım en son görüşmede bir kalp ameliyatı olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylemişti bana. Onun dışında da herhangi bir bilgi edinemedim. Ee, bu konuda bir bilgi edinirsem hemen size bilgi vereceğim bir videoyla arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Dua edelim arkadaşlar. Ee, Borsacı Dede için dua edelim arkadaşlar. İnşallah bir an önce sesini duyarız, kendisini görürüz, sağlığına kavuşur. Borsacı Dede bizim için gerçekten önemli bir insan. Ee, Borsacı Dede. Şimdi e, bu hisse senetlerine bakacağız arkadaşlar. Nereden bakıyoruz? Tabii ki bu yapay zeka, borsadaki yapay zeka hisseleriyle ilgili bunun nirvanası arkadaşlar InvestingPro'dur. InvestingPro. Investing Pro'yu nereden edineceğiz? Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümünde yer alan linki tıklarsanız en indirimli, en ucuz InvestingPro'yu edinebilirsiniz. Şimdi şöyle Investing'e girdiğimiz zaman InvestingPro'yu edindiğinizi varsayalım. Şuraya tıklıyoruz. InvestingPro bölümüne tıklıyoruz. Burada Pro hisse seçimi al bölümü var. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Burayı tıkladıktan sonra şöyle aşağı doğru indirdiğimiz zaman burada iki tane sekme var. BIST yüzü geride bırakın, bir de enflasyonu yenin. Şubat ayı hisselerini göreceğiz arkadaşlar. Ocak ayı bitti. Şimdi Ocak ayına baktığımız zaman Ocak ayını ben değerlendirdim. Yani yapay zeka hangi hisseleri seçmiş, ne yapmış? Gerçekten de ortalamaya vurduğum zaman eşit bir şekilde bu hisse senetlerinden aldığımızı farz edelim. Ocak ayının başında enflasyonu yendiğini, BIST yüzü geride bıraktığını zaten adın üzerinde bu şekilde olduğunu ben Ocak ayı için söyleyebilirim arkadaşlar. Siz de hesaplamasını yapabilirsiniz. Şimdi Ne diyoruz? Tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu. Artık tüfek icadı oldu. Borsadaki işlemlerin yüzde seksenini robotlar yapıyor. Böyle bir ortamda bizim mutlaka mutlaka yapay zeka desteği almamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir taraftan da onun desteğini almamız gerekiyor. Tabii ki kendi stratejilerimiz, yöntemlerimiz, fikirlerimiz vardır. Ama bir insan zekası o kadar farklı e, e, olayı, grafiği temel açıdan, teknik açıdan yapay zeka gibi yapamıyor arkadaşlar. Şimdi e, hangi hisse senetlerini seçmişler bir defa bakalım. Bu BIST yüzü geride bırakın, hem orta ölçekli hem büyük ölçekli hisselerin yer aldığı bir bölümdür arkadaşlar. Böyle görüntüle diyelim. Şöyle görüntüle diyoruz. Pro hisse seçimi al bölümünü tıklıyoruz ve aşağı doğru iniyoruz. İşte size Şubat ayı hisseleri arkadaşlar. Bir defa D D G O seçmiş. Doğuş G O. G O hissesi seçmesi bence de mantıklı. G O'larda çünkü sektörel olarak önüm işte iki bin yirmi beşte hangi sektörler ön planda olacak dersek enflasyonun düşeceğini, e, faizin inmeye başladığını biliyoruz. Faiz inişinden de e, başta G O hisseleri pozitif etkilenecektir. Faiz artırırken G O hisseleri ne oldu? Cezalandırıldı. Ev fiyatları artmadı, ev satışları artmadı arkadaşlar. Belli bir seviyeye gelirse ev satışları artabilir. Bu sebepten G O'lar pozitif etkilenecektir. Geçen ayda yine G O hisseleri vardı. İkinci listeye çimentoyu koymuş arkadaşlar. Bakın G O çimento, yani sektörel olarak çok iyi bir seçim olduğunu söyleyebilirim size. Çimentolarda yine hem bu daha önce depremden dolayı, ondan sonra bu Suriye meselesi var. Suriye'nin yeniden yapılanması, öte yandan e, faiz indirimi ve faiz indirimiyle birlikte bu inşaatlarda e, oluşması beklenen pozitif hareketten dolayı çimento sektörü pozitif etkilenecektir. Ondan sonra Dohol var. Bir holding var arkadaşlar. Ben Aydın Doğan'ın e, damadıyla Trump'ın damadı arasındaki iş ilişkisinden bahsetmiştim arkadaşlar size. Yani Trump'ın tekrar iktidara gelmesinin Aydın Doğan'ı pozitif etkileyeceğini, bunu biz nereden? İşte yabancıların, balinaların aldığı e, analizleri yapıyorduk. Oradan görmüştük. O zaman hatırlayın, ben Trump'ın ilk e, iktidara e, gelmeye başladığı süreçte bu analizi çok yaptım ve anlattım o ilişkiyi arkadaşlar. Şimdi ondan sonra Kontrolmatik hissesini seçmiş. Bir teknoloji hissesini seçmiş arkadaşlar. Yavaş yavaş artık faiz indirilmeye başladığı zaman bu teknoloji hisselerinde de daha pozitif hareketler görebiliriz. Çünkü yine geçtiğimiz faiz artırıldığı dönemde bu hisseler cezalandırıldı arkadaşlar. Ama onun öncesine bakın. Onun öncesi teknoloji hisselerinde kopuş yaşadık. Hemen hemen hepsinde. Onu da biliyoruz arkadaşlar. Bir de enerji hissesi seçmiş Gesan. Şimdi enerji hissesi buradaki tabii ki projeksiyon kısa vade. Kısa vade bir projeksiyon tutmuş enerji hissesine de. Ben daha uzun vadeli olarak şunu ifade edeyim. Mesela Elon Musk'ın bir konuşması var. Elon Musk diyor ki mesela önümüzdeki süreçte en büyük problemlerden bir tanesi enerji problemi olacaktır. Çünkü bu yapay zekanın e, yapay zeka için çok fazla enerjiye ihtiyaç var diyor. Ya dolayısıyla ben sadece bir aylık projeksiyon için söylemiyorum. Önümüzdeki dönemde birkaç yıllık süre içerisinde yani enerji hisselerinin pozitif olacağını düşünüyorum. Çünkü bu yapay zekanın enerji ihtiyacından dolayı çok fazla enerji ihtiyacı olacak. Bu sebepten dolayı da bunların karları iyi olacaktır arkadaşlar. Ne enerjisi üretiyorsa üretsin. Yani çok fark etmiyor. Nükleerden üretebilir. Onlar daha şey yani iyi. E, normal gazdan üretebilir. İşte doğal enerji olabilir. Bütün enerjilerin ben önümüzdeki süreçte bu yapay zeka meselesinden dolayı, onun enerji ihtiyacından dolayı pozitif etkileneceğini düşünüyorum. İşte seçtiği hisseler bunlar arkadaşlar. Öte yandan geçelim e, ikinci bölüme. İkinci bölümde de hangi hisseleri seçmiş ona da bakalım. Burada da ne var? Enflasyonu yenin bölümü var. Enflasyonu yenin bölümünü tıklıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Burada da iki, dört, altı tane hisse var. Şok Market. Bir tane perakende seçmiş arkadaşlar. Şok Market Aygaz hissesi seçmiş. Dağıtım şirketi. Yine G O, Doğuş G O var. Gesan burada da var. Kontrolmatik burada da var arkadaşlar. Burada değişik farklı olarak Şok Market ve Aygaz'ı seçmiş. Her iki bölümde de şu Doğuş G O, Gesan ve Kontrolmatik ikisinde de var arkadaşlar. Bu hisse senetlerini seçmiş InvestingPRO yapay zekası. Investing dünya çapında bir firmadır arkadaşlar. Bir A B D'li de, bir İngiliz, bir Fransız da kendi hissesini Investing üzerinden bakar. Ee, bu yapay zeka Türkiye versiyonu çok kısa bir süre önce faaliyete geçti. Eskiden sadece A B D'de vardı. A B D hisselerini gösteriyordu. Şu anda on bir ülkeye açtılar. Başka ülkelerden de baktıkları zaman, yani bir İngiliz Türkiye'de yatırım yapacak, acaba yapay zeka hangi hisseleri seçmiş dediği zaman bu hisseleri görecektir arkadaşlar. InvestingPro'nun artıları saymakla bitmiyor. Ee, önceki videolarımda bahsettim arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümüne tıklarsanız en indirimli, en ucuz bir şekilde InvestingPro'da edinebilirsiniz. Bakalım Şubat ayı getirileri ne olacak? Gerçekten enflasyonu yenip BIST yüzü geride bırakabilecek mi InvestingPRO? Yapay zekası biz de takibinde olacağız arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.